Bugün Şişhane metrosunun altında yer alan Zemin İstanbul'da bulunuyoruz. Sürdürülebilirliğin Sorumlu Mühendisleri projemiz kapsamında son atölyemizi gerçekleştireceğiz. Bu projemiz kapsamında evet yaşanan sorunlar var fakat bu sorunlara yönelik biz neler yapabilirizin yanıtını özellikle mühendislik disipliniyle bulmak istiyoruz. Bugün kadın ve iklim konusuna odaklandık ve özellikle yaşanan iklim değişikliği meselesine biz ne gibi çözüm üretebilirizin yanıtını arıyoruz. Burada önden bir eğitim ve kadın ve iklim arasında nasıl bir ilişki var, bu konuda neler yapılabilir, dünyada ve Türkiye'de ne gibi iyi uygulama örnekleri var, bu alandaki liderler kimlerdir gibi kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra çözümler atölyesine geçtik. Ve bu atölyede evet kadın ve iklim bağlamında çeşitli tematik alanlarda sorunlara çözümler aradık ekipler kurarak.
Bizim masamızın ismi teknolojiyi kullanarak iklim krizini nasıl çözebileceğimiz üzerineydi. Enerji sektöründeki kadınları biz e, ana sorun olarak ele aldık. Burada da işte tercih, tercih konusu olarak genelde erkeklerin tercih edilmesi, kadınların e, tercih edilmemesi durumunu ele aldık. Mesela işte bir kadın e, bir sorunu çok iyi baş edebilecekken, onu çözebilecekken onun tercih edilmeyip erkeklerin daha çok tercih edilmesi, işte sahada erkeklerin rol alması, kadınların rol almayışı gibi sorunu biz ele aldık. Bunu en başta eğitimle hani çözebileceğimizi düşündük. Bunu da tabii ki hani küçükleri eğittik ama iler büyük yaşlardaki insanları nasıl eğitebiliriz? İşte bunlara da e, e, seminerler vererek, eğitimler onlara da işte sunarak vesaire verebileceğimizi söyledik.
Masamızın ismi Mevsimlik İşçiler. Konumuz da mevsimlik kadın ve kız çocuklarının, mevsimlik çalışan kadın ve kız çocuklarının yaşam standartlarının iyileştirilmesi. Bizim için en vurucu sorun hijyen. Çünkü kadınlar çok daha kalabalık konaklama alanlarında kalıyorlar erkeklere oranla. Ve bakım veren oldukları için çocuklarıyla da aynı alanda konaklıyorlar. Bu da hijyen standartlarının düşmesine sebep oluyor.
Biz e, afetlerden e, kadın ve kız çocuklarının daha çok etkilenmesi e, konusunu ele alıyorduk. Biz daha çok böyle toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve eğitim eşitsizlik, daha doğrusu nitelikli eğitime erişim üzerine konuştuk. Eğitimi en temelde gördük çünkü beraberinde bazı şeyleri doğuruyor. Örneğin e, mesela eğitimdeki eşitsizlik aslında e, kadınları e, birazcık daha özgüvensiz kılıyor. O zaman e, daha da e, içlerine kapanık veya daha asosyal oluyorlar. Daha bilinçsiz oluyorlar.
Dolayısıyla da afet durumunda hani mantık yürüterek bir şey yapamıyorlar veya ne yapmaları gerektiği bilincinde olmuyorlar aslında. Oysa ki okullu birisi işte bütün bu bilgilere sahip olmuş oluyor. Şöyle bir şey düşünüyoruz biz. Bir bilgilendirme ve bilinçlendirme projesi geliştirmek ve bunun için belli kuruluşlarla iletişime geçmek. Hedef kitlemiz burada anneler ve yani anneler ve çocukları aslında dolaylı olarak. Hani anneler belli bir eğitim seviyesinin altında olan annelere ücretsiz ve yerel ölçekte eğitim vererek onların hem çocuklarına da bu eğitimi aşılamasını ve dolayısıyla gelecekte de hani aslında bu sorunun daha kökten giderilmesini sağlamayı planlıyoruz. Hem de tabii onları da bu konuda hani belli bir donanıma sahip kılmayı hedefliyoruz.
İklim değişikliğinde şehirlerin uyumu. Bu noktada da iklim göçü eden insan, iklim göçmeni olan insanların şehirlerde karşılaşabileceği sorunları aslında ele almaya çalıştık. Ve bu sorunların genellikle kadın temelinde bir fırsat eşitsizliği ya da cinsiyet eşitsizliği, toplumsal cinsiyet eşitsizliği temelinde çözüme odaklanmaya çalıştık. Bu noktada da aslında çözüm olarak köy enstitülerini baz alarak bir iklim göçmeni enstitüsü adı altında bir enstitü kurma fikri geliştirdik. E, tabii ki bu enstitüde çoğunlukla fırsat eşitsizliği ya da e, cins, e, toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve kadınların ekonomide ne kadar söz hakkı olduğu ya da toplumda ne kadar var oldukları üzerine bir takım derslerin ekonomi anlamında ya da iş odaklı, kendilerini hangi alanlarda çalışabilecekleri, farkındalığını kazandırma odaklı derslerin olabileceği gibi bir böyle bir tasarı gerçekleştirdik aslında.
Hem bir kadın lider olarak hem de çalıştığım kurum olan Grundfos olarak biz hem cinsiyet eşitliğine hem de çevre ile ilgili sürdürülebilirlik konusuna çok önem vermekteyiz ve bununla ilgili olarak da bir adım atmak istedik Türkiye'de ve dernekle bir araya gelerek bir süreç geliştirdik ve bu sürecin içerisinde gençleri dahil etmek istedik. Çünkü gençler gerçekten çok önemli. Onlar bizim geleceğimizi oluşturan nesil ve onların bilinçlenmesi ve farkındalığa erişmesi aslında bu değişimin gerçekleşmesi için en önemli unsur. Bu adımla da biz bunu gerçekleştirmeyi hedefledik.
Sorunların hepimiz farkındayız. Fakat sadece soruna odaklanmak yerine çözüm için ben ne yapabilirim sorusuna yanıt vermek çok daha önemli. Bugün bunun peşinden giden insanlarla bir araya geldik. Katılımları için teşekkür ediyoruz onlara ve e, bu ve buna benzer e, farklı temalarda olsa bile çözümün yanında olan ve çözüm için bir şeyler yapmak isteyen insanlarla bir araya geleceğiz.